Kardeş, can candır. Aynı kandan, aynı candan olan insandır. Her kişiden arkadaş dost olur ama, Her kişiden kardeş olmaz. Çocukluğun en iyi arkadaşıdır kardeş. Ana babanın en iyi hediyesi, Ve onlardan sana kalan mirastır kardeş. Kardeş, her zaman senin yanında olan, seni koruyup kollayandır o Kardeş demek Bir almanın iki yarısıdır Her ne olursa olsun Ey günde Kötü günde Senin yanında olan Seni koruyup kollayandır o Gözünden akan yaşa Ortak olacak Kaç kişi var ki Kardeşten bahşa İnsanın kardeşim dediği dostuna Ağna demediğini Rahatlık da bir duğu varlıktır kardeş. Kolun kanadındır kardeş. Hayatında kimse kalmasa bile senin yanında bir tek kardeşin olacağı bilmek her şeye değer. Büyük kardeş baba yerindedir. Kardeş sevgisi içtendir. Arkanda bir kaledir. Güvenle asılabileceğin bir Dağdır o. Qardaş demək evdən ayrıldığı zaman ailənin ona emanət etməxtiməxtdir. Qardaş türəylüklərə yol açan, kötülükləri səndən uzaqlaşdıran. Ayağın taşa tağılsa belə, bilirsən ki, yıxılmana izin verməyəc bir qardaş durur yanında. Qardaş demək can deməxtdir. Oğul kandan, qardaş candan. Oğul bulunur, kardeş bulunmaz. Yar elden, çocuk belden, ya kardeş nereden?